Rüyalanınca, yani ihtilam olunca gusül abdesti gerektiğini yeni öğrenenin geçmiş namaz ve oruçlarını iade etmesi gerekir mi?
Evet.
İlginç soru.
Ee, namaz için elbette insanın boy abdestinin olması gerekir. Yani namazı kılmanın şartlarından bir tanesi de hadesten taharet diye tabir edilen abdestsizlikten temiz olmak. Ki bu abdestsizlik büyük ve küçük namıyla ikiye ayrılır.
Evet.
Yani namaz abdesti, bir de boy abdesti.
Evet.
Her ikisi de bu manada kişinin temiz olması gerekir. Dolayısıyla ihtilam olan bir kimse ki ihtilamın ne olduğunu soran kişi muhtemelen biliyordur. O yüzden bu konuda detaya girmeyeceğiz. İhtilam olduktan sonra bu kişinin boy abdesti alması gerekir Hanefi fıkhına göre. Ve böyle olduğu halde boy abdesti almamışsa elbette bu insan cunup olacaktır. Cunup haldeyken kılınan namazlarda namazın şartlarından bir tanesi, yani hadesten taharet şartı yerine gelmediği için elbette bu namaz sahih değil. Bu namazın tekrar iade edilmesi gerekecektir.
Evet.
Ama oruç meselesine gelince ki hatır, anladığım kadarıyla orucu da soruyor herhalde kardeşimiz.
Evet, namaz ve oruçlar diyor.
E, oruçta e, necasetten taharet ya da hadesten taharet şartı yoktur. Yani bir orucun sahih olabilmesi için o kişinin abdestli olma zorunluluğu yok ya da boy abdesti olma zorunluluğu yok.
Evet.
Ama bu şu demek değildir. Oruç esnasında boy abdestini gerektirecek ameliyede bulunmak anlamı taşımamalı. Yani bir insan oruçlu iken eşiyle cinsel anlamda birliktelik yaşaması orucunu bozar.
Evet.
Ama bir insan oruçluyken uykusunda ihtilam olması orucuna zarar vermeyecektir.
Evet.
Ya da geceden ihtilam olmuş olan bir kimse veya geceden eşiyle birliktelik yaşamış olan bir kimse imsak vaktinde o halle kalkmış olması ve o şekilde oruca girmiş olması ona zarar vermeyecektir. Yani orucun sıhhat şartlarında e, hadesten taharet diye tabir ettiğimiz cenabetlikten temiz olma şartı yoktur.
Evet.
O yüzden bu kardeşimize diyeceğimiz, evet namaz noktasında bu namazların iadesi gerekir. Ama oruç noktasında baktığımız zaman bu oruçların iadesine gerekli kılan bir durum yoktur. E, tabii bu bağlamda da e, bu gibi kardeşlerimizin de, yani bu aslında bizim problemimiz. Yani İslami ilimlerin var olduğu, İslam kültürünün hakim olduğu bir toplulukta yaşadığımız halde bir Müslüman kardeşimiz bize ihtilam olduğum zaman yıkanmanın farz olduğunu bilmiyordum diye soruyor ise bu onun ayıbı değil, hepimizin ayıbı, ümmet olarak bizim ayıbımızdır.
Evet. Evet.
Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmeti bir bütün olarak hepiniz birer çobansınız, hepiniz sürünüzden mesulsünüz buyurarak <coughs> Özellikle ilim sahibi olanların, e, kanaat önderi olanların, yani insanlara yön veren e, kimliğe sahip olan kişilerin e, her bir noktayı elbette anlatmaları gerekir. Kürsülerden bu konular işlenmelidir. E, nasıl olsa biliyordur şeklinde değil, İslam'da ayıp yoktur. Olabilir, bilmeyebilir, geçmişte öğrenmemiştir, yaşı belli bir yaşa gelmiş, artık bu saatten sonra sormaya da utanabilir. Böyle durumlarda söz konusudur.
Evet.
O yüzden hocalarımızın bu gibi meseleleri işlemelerinde ciddi anlamda büyük bir fayda vardır. Bakın sonuç ortada. Sual eden kardeşimizin bunun gerekliliğini bilmiyorum demesi hakikaten ümmet açısından bir ayıp noktasında bize ağır olarak bitişmiş olur.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.